Tatilde her şey mükemmeldi. Brandon, Claire ve küçük kızları Sam. Ta ki dalgalar Sam'i okyanusa çekene kadar. Kızının ani ölümü Brandon'ı paramparça etti. Eşyaları toplarken eline bir kitap geçti. Berenstain Bear. Ama Brandon ismin Berenstein olduğundan emindi. Bu, yas tutmaktan öte bir şeydi. İnternette arama yaptığında binlerce kişinin kendisiyle aynı şeyi hatırladığını gördü. Artık bir teorisi vardı. Mandela etkisi. Karısı Claire, Brandon'dan geçmişi bırakmasını isterken, Brandon o çok önemli soruları sordu. Monopoly'deki adam tek gözlük takıyor muydu? Ya da Sam'in oyuncağı olan meraklı George'un kuyruğu var mıydı? Claire emin olsa da kontrol ettiklerinde iki bilginin de yanlış olduğunu gördü. Brandon haklıydı. Sam'in ölümü sadece bir trajedi değildi. İçinde yaşadığı paralel evren değişmişti. Brandon, simülasyon teorisine inanan Doktor Roland Fuchs'u buldu. Doktor, evrenin bir bilgisayar programı olduğunu ve yaşadığı Mandela etkisinin başka bir simülasyonun karıştığı bir bug olduğunu açıkladı. Brandon, o an ne yapacağını anladı. Kızı Sam'i geri getirmek için evrenin kodunu değiştirecekti. Brandon, tek çarenin evreni yeniden yükle komutunu çalıştırmak olduğuna karar verdi. Kodu çalıştırır çalıştırmaz dışarı fırladı. Binalar, arabalar ve insanlar etrafta hata vermeye başladı. Gökyüzüne baktığında ise tam bir felaket vardı. İki ay çarpışıyordu. Ve sonra her şey karanlığa gömüldü. Bir süre sonra kod tekrar çalıştı ve evren yeniden şekillendi. Her şey normale dönmüştü. Brandon, Claire ve Sam tekrar plajdaydı. Brandon, kızı Sam'i çağırıp kuyruğu olmayan Curious George oyuncağını geride bırakmasını söyledi. Artık Sam güvendeydi.